Alperen. Ne yiyorsun aşkım?
İşte.
Pizza yaptı annesi oğluna. Eğer o yemeğini yersen, hepsini bitirirsen sana bir sürprizim var.
Ha?
Hadi başla bakalım yemeğe. Hadi ısır. Ne yaptım ben oğluma?
Mısır.
Ben oğluma ne yaptım?
Mısır.
Ben oğluma ne yaptım?
Balat. Balat.
E, değil değil aşkım, ye. Aşkito, sana bir sürprizim var.
Ha.
Merak ediyor musun?
Ha.
Sence ne?
Ha.
Sence ne?
Ne?
Bir, iki, üç. Bak sana ne aldım. Çok istiyordun değil mi bunu?
Ha.
Ne renk o? Ne renk o?
Aç.
Ne almış annesi oğluna?
Aç. Su.
Suluk.
Suluk.
Peki ne yapman gerekiyordu?
Ha.
Ne yapman gerekiyordu?
Ha.
Teşekkür ederim.
Aç.
Teşekkür et ondan sonra.
Dolu dolu.
Seni çok seviyorum.
Tut
Annesinin bir tanesi.
Dersini.
Tamam.
Aç. Aç.
Görüşürüz yap.
Dolu dolu adilersen.
Annem bana suluk almış.
Suluk. Avuç.
Almış. Tamam.